Hepinize merhaba, ben Emine. Bu kanalın içerisinde genel olarak örgü içerikleri paylaşıyorum ve sıfırdan başlayanlar için de daha önceden hazırlamış olduğum videolar var, onlara bakabilirsiniz. Biz şu an altıncı videodayız ve basit bir şekilde bir çanta nasıl yapılır onu anlatacağım sizlere. Hemen bir modelimize bakalım. Ben gene bu çantayı şeye benzettim. Şans kurabiyesi. Sanki ona benzemiyor mu? Böyle bir çanta yapacağız bugün. Hem formu hem şekli gayet güzel. Bunu bir yabancı kaynaktan aldım. Model tarifini, tasarım bana ait değil. Sadece ben birkaç yerinde oynamalar yaptım. Kendime göre uyarladım. Bunu bu şekilde Türkçe olarak sizinle paylaşıyor olacağım. Bugün bu çantayı öreceğiz. Tığınızı, ipinizi hazırladıysanız hemen örmeye başlayalım. Şimdi bu pamuk makrome ipimiz. Bununla parçamızı örmeye başlayacağız. Zaten modelimiz sadece sık iğneden ve başlangıç olarak zincirden oluşuyor. İlk zincirimizle başlayalım. Bu zinciri saymıyoruz çünkü bu başlangıç düğüm zinciri de denebilir. Şimdi on sekiz tane zincir çekeceğiz. Ama benim tığım bir tık küçük olduğu için ben zincirlerimi biraz böyle geniş geniş çektim. Şöyle bol bol. iki, üç, dört, on sekizinci zincirimizi çektik. Bir tane daha çekiyoruz ve şuradan, hani burada üç tane ip var ya zincirde, şu üstteki iki taneyi alıyoruz. Şu ve şunu. Şu alttaki tekli kalıyor. Bunu daha sonra örgünün devamında kullanacağız. İki tanesinin içine batıp ipimizi alıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. İkisini bir geçiriyoruz. Tekrardan gösterelim. Şu üstteki iki ilmekten batıp ipimizi iki ilmekten bir geçiriyoruz. Bunu son ilmeğe kadar devam ettireceğiz. Aynı şekilde sık iğneyi. Ve son ilmekte farklı bir şey yapacağız. Bunun üçgen şekilde büyüyebilmesi için. Çünkü üçgen bir form çalışıyoruz. Yukarı doğru genişleyen bir form. Şimdi sona kadar gelip size orayı da göstereceğim. Buraya kadar ördüm ve şuradaki son ilmeğimiz kaldı. Şuradaki uçtaki şurayı ördüm. Son ilmeğe geldik. Oradan da tekrardan örüyorum bir tane. İpim bitti. Doladım. Şimdi bir tane örüyoruz diğer tarafları ördüğümüz gibi. Her zaman bu örgüde bu son ilmeği iki tane yapacağız. Örgümüzü böyle yaptık ya, bir tane daha yapacağız bunun yanına. Her defasında sağdan sola geldiğimizde bu sol tarafa iki tane ilmek atacağız ki bu üçgen şekilde yukarı doğru büyüsün, genişlesin. Ne yapıyorduk? Yani en son olarak buraya iki tane sık iğne yapmış olduk. Sık iğne yaptıktan sonra bir tane tekrardan zincirimizi atalım ve örgümüzü şu şekilde döndürelim arka kısmına. Şimdi burada yine aynı şekilde her birinin üzerine birer tane yapıp geleceğiz. Şuraya yine iki tane batacağız. Bu tarafa doğru döndük. Şimdi bir tane zincir atmıştık zaten. Hemen şu dibindeki zincire de bir tane batıyoruz sık iğnenin tepesine.
Bir tane yaptık. Bunu sıra boyunca tekrardan yapalım ve en son zincire geldiğimizde yine iki tane sık iğne yapacağız. Hemen oraya gelelim. Şimdi yine geldik son ilmeğe. Son ilmeğe dediğimiz gibi hep iki tane yapacağız. Hemen buraya da iki tane yapalım. Bu hep aynı devam edecek. Toplamda kaç sıra yaptığımızı söyleyeceğim yapınca. Şimdi ben örmeye devam edeceğim. Siz aynı şekilde döndürüp buradan devam edip son ilmeğe iki tane yapa yapa yükselteceğiz. Şimdi ördüm. Toplam yirmi bir sıra oldu. Sırayı da nasıl saydığımı göstereyim. Başlangıç noktası olan kısmı sağ tarafıma aldım. Şöyle şöyle belirgin çizgiler oluşuyor ya. Bunların her birinde iki sıra var. Yani bir gitmişim bir gelmişim demek. iki iki sayarsam buraları iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şu son gittiğim sırada yirmi bir. Yani toplam yirmi bir sıra örmüş oldum. Hatta bunun ölçüsünü de verebilirim. Şimdi ölçüsünü de vereyim toplam ne kadar yükseklikte olduğunu. Toplam on beş santim yükseklikte, on dört santim tabanı geliyor. otuz santim de yüksel, e, uç kısmı geliyor. Şimdi bu parçamızı ördük. Şu yan kısımlarının etrafından ben başka renkle gideceğim ama siz dilerseniz aynı renk iple de geçebilirsiniz. Ben şu iple geçeceğim, bej rengi. Şimdi son ilmeğimiz burada. Bunu şuradan çıkartacağım. Bu renk ipimizi alıp buradan geçireceğim ve bir tane zincir atacağım. Zaten sık iğneyle yapıyorduk. Aynı yere bir tane sık iğne. Daha sonra bir yana. Şu iki ip var ya şurada fazlalık olan. Şu alttaki iki ipi örerken aradan saklayarak gizleyeceğiz. Ki sonradan gizlemeye uğraşmayalım. Böyle. Örgünün arasına alıyorum yani şu iki ipi. Batıyorum. Üstte kalıyor ipler. Çekip alıyorum. Şöyle dolanıp şuraya geliyorum hemen. Şimdi şu köşe kısmına geldik. Şu alt kısmı nasıl yapacağımızı da göstereyim. Şimdi köşeye bir tane battım son boşluğa. Oraya bir tane daha batıyorum. Köşede gerilme olmasın diye. Battım. Daha sonra ilerleyen süreçte de hani şu ilk başlarken zincirin iki tanesini alarak sık iğne yapmıştık ya, orada bir tane daha ilmek kalmıştı. O ilmeklere batarak ilerleyeceğiz. Yani o bir ilmek bizim şu anki sık iğnemizin başlangıcı oluyor.
Bu şekilde şuradaki yandaki dalına bata bata ilerleyeceğiz. Şimdi bu parçayı ördük. Bu parçanın aynısından bir tane daha örüyoruz. Ben örmüştüm zaten. Şu şekilde. Bu iki parçayı yüzü yüzüne dikeceğiz. Yüzünü nasıl anlayacağız? Şimdi şu alta zincir çekmiştik ya. Bu zincir kısmının ön yüzeye yakın olması lazım. Şöyle. Bakın şuradan baktığımızda bir tık geride gibi bombeli bir yüzey var mesela burada. Yani burası arka kısmı olacak. Burası ön kısmı olacak. Bu şu an arka kısmı. Bakalım hemen buna da. Burası ön. Yani arkası burası. Arka arka birbirine değdiğinde böyle doğru yüzey oluyor. Şimdi bunu şuralardan böyle bir iğneniz olması lazım. Büyük. Ben böyle bir iğne edindim. Siz de bu tarz arkası geniş bir iğne edinirseniz böyle kalın ipleri dikmek daha kolay olacaktır. Buradan şimdi dikeceğiz. Hatta kesmeyelim. Burada dikeceğimiz ip kadar çıkartalım. Şu kadar yeterli olacaktır büyük ihtimalle. Düz kısımları birbirine bakacak şekilde üst üste koyalım. Burası da düz. Şurası da düz. Düz kısımları birbirine bakacak şekilde koydum. Zaten burası. Bunu da direkt bunun içinden geçirelim. Alttakini. Kitleyelim yani. Şu ikisini birbirine bağlıyorum. İkisinin de başlangıç noktası. Ki açılmasın buradan. Sıkıca düğüm atıyorum. Dikerken bu ipi de şöyle arada gizleyeceğim. İpimin ucunu iğnemden geçiriyorum. Dikerken nasıl dikeceğiz? Şu zincirin dış kanatlarına batarak dikeceğim. Şunu da iğnenin üstünde alıyorum, fazla kısmı. Zincirin dış kısmına batıyorum. Bu şekilde. Birinciyi diktik. İkinci zinciri yine aynı dış kısımlarından batıyorum. Bu arada kalıyor. Aynı şekilde bununla yine aynı şekilde dış kanadından batıyorum. Dıştakinin de. Arada çekmeyi unutmayın ki e, dikişiniz sert olsun. Şimdi dikişin son kısımlarına doğru geldik. Eğer buraya geldiğinizde burada böyle bir zikzaklı bir e, bitiş olursa onu tam buraya yaklaşmadan şuralarda filan böyle ucuna getirin. E, ilmekleri ona göre tam karşıya gelecek şekilde batarak gelirseniz burası düzelecektir. Yine aynı şekilde dış taraftan alıyorum.
Sıkıştırıyorum iyice. Son dikişimizi de yapalım. Son dikişimizi yaparken kilit düğüm de denebilir buna. Şöyle bir iki tur doluyorum ben. Şuradan geçirdiğimizde burası zaten direkt düğüm oluyor. Ve bunu gizlemek için de şöyle tığıyla şu aralardan geçiriyorum. Biraz zor geçiyor kalın olduğu için. Dikişimizi de yaptık, gizledik. Dipten kestiğimizde bu dikiş bitmiş oluyor. Şimdi bunun arka yüzeyini çevirelim. Yani düzgün yüzeyini. Burada da böyle bir nakış gibi bir şey oluyor. O dış dikişlerinden yaptık ya dikerken. Böyle bir güzel bir desen çıkıyor. O yüzden ben dış e, zincirlerden alarak yapıyorum. Diğer türlü yaptığımızda şu ortadaki bu kısım gözükmeyecek. Yani şuralardan alsaydık biz dikerken burası direkt yapışık bir şekilde olacaktı. Ama böyle daha desenli olduğu için ben böyle tercih ediyorum. Şimdi örgünün bu aşamasında bunun orta kısmını bulup belirteç takacağız. Ve daha sonra örgüyü şöyle çevirip şuradan örmeye devam edeceğiz. Şimdi bu tarafa da öreceğiz. Onu anlatmaya geçeceğim. İlk önce örerken kolaylık olsun diye şurayı şöyle bir geri katlıyorum. Çünkü elimiz ister istemez burayı örerken oraya takılacaktır. Ve şuradan başlıyoruz. Şuraya kadar bunun aynısından bu tarafa da öreceğiz. Burası bittiğinde şöyle olacak. Aynı parçadan burada da olacak. Şuraları dikerek birleştireceğiz ve şöyle hafif bombeli bir görüntüye ulaşacağız. Bakalım. Şu zaten tam ortasıydı. Şurası. Şuradaki şu ilmek. Şurası tam orta sayılıyor. Buradaki ilmekten batarak ipimi geçiriyorum. Buraya minik bir düğüm atacağım. İpimi bağladım daha sağlam olsun çıkmasın diye. Şimdi ilk sık iğnemizle başlayalım. Şunu bir kenara alayım. Düğüm attığım ilmeğin içine battığım ilk sık iğnemi yaptım. Daha sonra şuradaki ipi de e, orada bırakmıyorum. Örerken böyle arasında saklayarak örüyorum ki tekrardan onu saklamak zorunda kalmayalım örgü bittiğinde. Bu şekilde şuraya kadar sık iğne yaparak geliyoruz. Bu iki iplerde şöyle bir fark vardı. E, kahverengi daha sert, bu, bu renk daha yumuşakmış. Belki ipin üretiminden kaynaklı olabilir ama beyaz renk, ekru renk daha yumuşak örülüyor kahverengiye göre.
Bazen iplerin rengine göre örme kolaylığı değişebiliyor. İpin sertliği ya da yumuşaklığı. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Belki ipin pigmentasyonundan kaynaklı olabilir. Bilmiyorum. Tahminim o yönde. Şimdi başa kadar örüp geliyoruz. Ama şurayı da göstereyim. Şuraya nasıl ilmek battığımı. Daha sonra uca geliriz beraber. Şimdi şuraya da batıyorum. Şöyle. Buraya üç tane batıyorum ben. Yok, iki tane batıyorum. Biri şuraya. Şu ilk şuradaki hani gidilmiş şekli var ya, kenarından dolanmıştık. Oradan bir kere battım. Bir kere şu tam ortasından batıyorum. O zaman sanki daha dengeliymiş gibi gözüküyor gözüme yani. Bana öyle geldi. Sonra bir tane de şu diğer dış kısma batıyoruz. Yani toplam şuradaki şu beyaz aralığa üç tane batmış olduk. bir, orta ve şurası üç. Şimdi devam ediyoruz. Son ilmeğimizi attık. Ne yapıyorduk? Yukarı çıkarken şöyle bir tane zincir atıyorduk. Normalde aşağıda mesela buraya iki tane batıyorduk ve şöyle genişleyen, yani şu formu elde ediyorduk. Bu defa hiç arttırma yapmayacağız. Her sıraya birer tane yapacağız. Son ilmeğe de bir tane yapacağız. Yukarı doğru düz şekilde ilerleyecek örgümüz. Yani dümdüz öreceğiz şu an. Hiç arttırma ya da eksiltme yapmayacağız. Şimdi bir tane zincire attık. Şimdi örmemiz kolay olsun diye şurayı bir katlayayım ben dışa doğru. Ki elimize takılma yapmasın dönerken vesaire. Zincirimizi attık. Örgümüzü şöyle bir döndürdük. Yani şu an içten örüyor gibi olacağız. Batarken şuradaki şu ilk ilmek var ya, zinciri çektik. Şurası zincir. Şuraya batmayacağız. Oraya battığımız takdirde örgümüz yine şuradaki gibi şöyle dışa doğru genişliyor. Biz öyle bir form istemiyoruz. O yüzden şu ilk boşluğa batmıyoruz. İkincisine batıyoruz her zaman. Dönüşlerde fix. Hep aynısını yapacağız yani. Eğer bunu sayarken aklınız karışıyorsa şu işaretleyicilerden kullanabilirsiniz ya da şu zikirmatikler var ya, onlarla da yapabilirsiniz. Her sıra gittiğinizde işaret bırakarak. Şimdi son sık iğnelerimizi de atalım. Bu arada toplamda on iki sıra örmüşüm böyle. Az önce yanlış saymışım. Tekrar tekrar saydım. on iki sıra. Şurası da on iki, burası da on iki. Böyle zaten baktığınızda hem göz görsel olarak olması lazım hem de sayısal olarak tutması lazım zaten. İkisini de yaparsanız sorun olmayacaktır. on iki sıra ördük. Şimdi şuraya son bir zincirle kapatayım. Şimdi ne yapacağız? Şu kısımları şöyle, hatta bunu ters çevirelim bir çantayı. Tersten dikeceğiz çünkü dikmek daha kolay olsun.
Şurayı da zaten tersten yapmıştık ya. Şu kısımları da tersten yapmıştık. Yine burayı da tersten yapalım ki hem tasarım bütünlüğü olsun hem de daha düzgün gözüksün. Hı. Şimdi buraları şu şekilde yapıp dikeceğiz. Hem buradan dikeceğiz hem de buradan dikeceğiz. Dikeceğimiz için şuraya dikebileceğim uzunlukta biraz ip bırakacağım ve öyle keseceğim. Şu kadar yeterli olur herhalde. Yaklaşık bir seksen santim var. Şöyle keseyim bunu. Şimdi ilk iğnemizi şuradan bir geçirelim. Şuradan da geçirelim. Düğüm olsun diye bunu ilk başta şöyle bir iğneden geçirip düğüm yapmak istiyorum. Ki daha sağlam olsun. Esneme yapmasın ilerleyen süreçte kullanırken vesaire. Hı, tamam. Şöyle dış taraflardan ala ala dikeceğiz yine aynı şekilde. Diğer tarafa diktiğimiz gibi. Şimdi çantamız böyle gözüküyor. Şimdi bunu bir ters çevirelim tekrardan. Şimdi kulplarını yapmaya geçeceğiz. Şimdi burayı diktik. Son bir ölçüsüne bakalım ne kadar. otuz iki santim. Şimdi şuradan şuraya kadar ördük. Buradan burayı da ördük. Şimdi kulplarını yapmak için şuradan şöyle iki tane e, ne kadar uzunlukta istiyorsanız ona göre uzunlukta iki parça öreceğiz. Hem buradan öreceğiz şuraya kadar hem de buradan öreceğiz. Uçtan birleştireceğiz. Daha sonra onu ikiye katlayıp dikeceğiz zaten, orayı göstereceğim. Şimdi şuraların şunun ortasını bulalım. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, bu da altı. altı iyi gibi. Zincirimi aldım. Şu ilkine batmıyorum, ikincisine. iki, üç, dört, beş. Şu zincire çektiğimiz yeri unutmayın. altı burası da. Yine aynı şekilde zincir, dön, altı. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar biraz öreyim. Sonra size ne kadar santim ördüğümü göstereceğim. Şimdi şu kadar ördüm. Bakayım örgümün yaklaşık şöylesine geliyor. Şimdi bu çanta şöyle duracağı için hafif elimde tutabileceğim bir boyut yeterli olacaktır. Aynı boyutta bu tarafa da öreceğim ve aynı şekilde altı ilmekle şöyle baktığımızda yeterli olacaktır gibi geliyor gözüme. Şimdi ölçeyim bir ne kadar örmüşüm. Mezurayla ki daha garanti olsun.
yirmi dört santim. Şimdi bunun bir santimi de zaten dikişe gidecek. yirmi üç diyebiliriz. yirmi üç santim. Burayı da ördük. Şu şekilde dikeceğiz. Dikerken de şöyle yapıp dikeceğiz. Yani içten dikmiş olacağız. Şunu da şuraya geçirip bir düğüm atmak istedim. Biraz sağlam olsun. Şuradan altından aldım. Onu da şuradaki delikten geçirdim. Bunu direkt e, tam buğday şeklinde dikiyoruz. Dıştan almayacağım. Direkt buğdayın altından sokuyorum şöyle ikili bir şekilde. Yakından göstereyim. Karşılıklı buğday tanelerinin üzerinden geçirerek dikiyorum. Son ilmeği yine düğüm atarak yapıyorum. Böyle bir tane doladım. Tamam. Şimdi bu dikişimizi yaptık. Bunu şöyle yapıp dikeceğiz ve burası tutma yerimiz olacak. Şuralardan birbirine dikeceğiz kulbu. Yere attığımız ilmeğin içine batıyorum iğnemi. Oraya bir düğüm atacağım şimdi. İyice sıkın, açılma yapmasın. Bunu da şöyle içine gizleyelim. Dikmiştik ya, onun gibi böyle dıştan ala ala dikeceğiz şimdi burayı. Şimdi çantanın kulp kısmının dikimini bitirdik. Şimdi şu ağız kısmına bağlamak için böyle minik şu kadar boyutlarda bir zincir çekeceğim oraya. Sabitleyeceğim şuradan. Hemen ipimizi geçirdik. Tam bağlantı noktasından geçiriyorum. İki tane düğüm atacağım, sağlam olsun. Şu uzun parçayı keselim. İyice sıktıktan sonra hemen zincirimize başlayalım. İpi doladık, ilmek aldık. on on beş santim olana kadar birkaç zincir çekeceğim. Durmuyor. Bir tık daha kısaltayım ama şöyle. Aynısından diğer tarafta yapalım. Bugün bu çantayı ördük birlikte. Zaten yapımı oldukça kolay. Sadece sık iğne ve zincir kullandık. Yaparken motif bu şekilde sade, şık, zarif bir model. E, aklınıza takılan bir yer varsa onları yorumlarda belirtirseniz ayrıntılı olarak cevaplarım. Onun dışında tekrar beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Örgüyle kalın.